Efendim, Sultan Palamut'un saltanatında inim inim inlerken halk zorbalığın altında. Sultan Palamut sarayında astığı astık, kestiği kestik. Gayet de utanmaz ve arlanmaz ve tabiatı fevkalade madrabaz ve zekası son derece kıt ve akıldan sakat ve fakat kurnaz mı kurnaz. Lafları dilli düdük, kendisi ödük oğlu ödük bir kimesne var idi. Katiyen kitap okumaz ve imzasını atmaktan başka yazı yazamaz. Müslüman geçinirdiyse de başı secdeye değmemiş bir beynamaz ve namı şan ve makamı zişan, pek çok madalya ve nişan sahibi ve zihnen perişan ve gayet de abuk subuk konuşan böyle bir dangalak ve dal taban ve dal kılıç ve dal yaprak. Ha, dal yaprak idi ki tarifi ve vasfı mümkün değil idi. Daima pür hiddet, daima pür şiddet, daima pür azamet. Böyle bir cenabet olup her zaman zart zurt ile ve şart şurt ile işlerini görür idi. Ve o memleketin halkı da onu başlarına taç ve münasip yerlerine tıkaç eylemiş idi.